Uyusun da büyüsün Zed. Baron gidiyor Zed'cim. Baron ne yapıyorsun oğlum sen? Geliyor. Ayı geliyor.
Randy Orton slithering. Oh, watch out, watch out, watch out, watch out!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, neden böyle görünüyor ekran? Oyunu sildim iki defa. Çünkü oyundan tiksinmeye başladım. Hani böyle bir keyif ve e, nefretin bir eşiği vardır ya arkadaşlar. Yani ben de böyle sinir olma halinin daha fazla arttığını fark ettim. E dedim ki yani bana keyif vermeyen bir şey ben niye oynayayım? Gideyim biraz ara vereyim dedim. Ama sonra son videonun altına çok fazla güzel yorum geldi, beğeni geldi. Yani ben de tekrardan oyunu indirdim abi. Ee, Premade girdim. Legend var. Thresh oynuyor. Eşleştirme sistemini düzelttiler abi. Yani bunu söyleyebilirim. Tabii ki tamamen düzeltmiş değiller. Yani mesela sizin M M R'ınız yüksekse oyun sizi, ya M M R demeyeyim, mesela geçen sezon yüksek bir lig bitirdiyseniz oyun sizi yine carry olarak atıyor. İşte yanınıza gene düşük bir adam atıyor ama dengelemeyi daha güzel yapmışlar arkadaşlar. Ben yukarıya aşağı bota gank geleceğim. Niye yukarıya ward attım? İşte kafa bir milyon arkadaşlar, anlayın. Yani oraya bir ward bırakılır mı? İyisin gelmez inşallah. Arkadaşlar eşleştirme sistemi düzelmiş. Ee, bu çok güzel bir şey. Ee, yani bunu nereden anlıyorum? Mesela geçen sezondan kötü oynayıp direkt top e, iki yüze çıkabilmiş adamlar bu sezon çıkamadığını fark ettim. Ama yine yani işte tam düzelebilmiş olduğu, tam düzelebilmiş değildir tabii ki. M M R'ınız yüksekse oyun sizi carry olarak atar. Ama böyle dengelemeyi daha güzel yapmışlar. Ee, ve kesinlikle meta, suikastçı metası, yani Gragas, Evelynn, Talon, Kha'Zix diyebilirim. Yani Kha'Zix demeyeyim tam da. Yani mid özellikle A P itemleri aşırı bozuk arkadaşlar. Yani o tarz şampiyonları oynayabilenler, o tarz şampiyonları oynayan güzel premade bulanlar, e, ve iyi orman oynayanlar işte bir şekilde yukarı liglere çıkmayı başarıyor arkadaşlar. Helal olsun, iyi oynuyorlar ki çıkıyor adamlar. Yani biz yeteri kadar iyi oynayamıyoruz ki çıkamıyoruz. Ee, Oyuna dönelim. Yani güzel, güzel bir başlangıç. Bundan önce iki oyun girdik. Bir tanesinde A F K geldi. Ee, diğerinde S V P voley oldum. Yani anlatamam takımın rezilliğini. Bu el iyi gibi ama. Bakalım. Ee, yani bir video çıkarmak istiyorum size. Arkadaşlar Voli de ormanı hızlı dönen şampiyonlardan. Sadece pasifini bitirmemeye çalışın. Bakın beş level olmadan dört level'da ee, Yampiri kesimize dört level kalıyorsak hala emin olun hızlı dönmüşüzdür. Hemen Caitlyn'i çıkaralım. Karşı Lee Sin yok. Bir şeyler var yani. Tuhaf bir durum var. A F K olabilir belki. Olsun, bir kere de biz karşıya gitsin A F K. Hep bize hep bize olmaz. Swain'i bekleyelim. Hemen bir kuleyi tutayım ben. Şunu da aradan çıkaralım. Daha da oyun buradan kaybedilmez arkadaşlar. Botumuz bu kadar iyiken. Evet, adam A F K'ymış. Yeni gelmiş. Lan bir tane daha vursaydım ya. Ölmedi. Bir tane vuramadınız mı be? İrelia gelmiş. Hemen çıkalım. Çıkın beyler ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ee, buradan oyun gitmez ya. Hemen üçlü kuvvetimize doğru gidelim. Daha sonrasında bir çelik yürek almayı düşünüyorum. Çok fazla fightlayacağım adam var. Swain, Lee Sin, Irelia. Direkt çelik yürek yükünü kasarım. Daha sonrasında da Haşmetli Hydra'ya koyarım. Keyfime bakarım diye düşünüyorum. Oyun anormal bir durum olmadığı sürece kaybedilmez. Ki Thresh premade'im zaten. Akıllı oynuyor. A D C'sini de yönlendirir. Teemo da zaten yani özürlü olsa da iki vurur bir şeyler yapar. A P itemleri çok bozuk zaten. Hayvan gibi damage atar. Zed'imiz de bir yerde ulti atar, çıkar bir şeyler yapar. Swain yukarı gelmiş. Bu arada karşı Caitlyn geçen sezon imparatorluk bitirmişti. Karşı Swain Challenger olması lazım geçen sezon. Karşı Kennen da Challenger bitirmişti. Lee Sin'i darlayalım. Bizim bota bak ya. <laughs> Bir önceki oyunda karşı bot böyle yapıyordu. İki oyun girdik Thresh'le. Adam support seçiyor. Gidiyor solo atıyor. Gidiyor tekrar solo attı. E öyle olunca bizim bot darma duman oldu. Hemen şu Irelia'yı dive'layalım, keselim. Gücümüzü kullanıp. Lee Sin görünmüyor. Çıkalım buradan. Ultisini sektirmesin bana. Güzel. Thresh geliyor. Alalım hemen. Ultisi var. Çok güzel. W'mu hazırda bekletiyorum. Atlarsa direkt W ile can çekerim havadayken. Atlamadı. Atlasaydı ölürdü. Of, ne O Q'lar be.
Clear'ımızı mı dönsek, base mi atsak? Irelia'nın doğup geleceği belliydi. Sağlık olsun. İlk ejder Alev ejderi, hazır botumuz da güçlüyken seriden alalım. Antalya'da yaşıyorum. Yani havalar ısınmaya başladı ve gerçekten yani bu oyunu oynamak telefona biraz zarar veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani telefonunuzu çok ısındırıyorsanız bilin ki telefonunuz piç olacak. Yani benimki çok ısınmaya başladı. Yani şarjımı yüzde doksan yapıyorum, oynuyorum. Şarjım yüzde elliye düştükten sonra oyun tatsız bir hal alıyor. Yani F P S düşme sorunu yaşıyorum. Böyle kritik şey, fight'ın çok olduğu yerlerde. Onları keserken ben de Lee Sin yetişmeden hemen bunu alayım. Direkt vadiye yürümemiz gerekiyor. Lee Sin başlayamamış. Nasıl başlasın ki? Bizim Teemo alıyor gibiydi de Kennen sonralardan bunu kesmeye başladı. Oo, <laughs> vadi lanternle durdurdu. <laughs> Çok iyi. Vadi karşı takıma çalışıyor diyebilir miyiz arkadaşlar? <laughs> Swain'i keselim hemen. Swain'e bak. Girmiş aramızda. Kennen'a fırsat ayarlamaya çalışıyor. Ultisini bastı, hemen geri çıktım da. Teemo'yu beklememiz lazım. Bilmiyorum, cesaret edemiyorum buraya girmeye, anı C C yedik. Allah Allah, neler oluyor. Aman Allah'ım. Teemo gel, Teemo gel. Teemo geliyor. Teemo geliyor. Adamlar kaçtı. Teemo iki üç saniye daha erken gelebilse adam base'den geliyor. Hiçbir lafım yok da. Çok daha farklı bir senaryo olurdu arkadaşlar. Caitlyn garibim kuleye vuruyor. Gidelim onun bir yanına Thresh'le beraber de çıkar büyük ihtimal geri. iki bin altı yüz mü iki bin sekiz yüz goldmuş. Çelik yüreğin parasını tamamlayana kadar base atmak istemiyorum. Sonra başlayalım fight'lara. Ona vuralım, buna vuralım, kasalım canları. Volibear oynamak çok zevkli ya. Bilmiyorum ama taşımıyor arkadaşlar. Yani yok. Alacaksın A P'yi, anca o şekilde taşıyacaksın.
Yani oyun seni carry olarak atıyorsa Volibear'la takımın iyi değilse işin çok zor. Yani yüksek elo için konuşuyorum. Yani düşük elo'da gene şey yaparsın. Kastını yok edersin. Ha, maçına göre de yok edersin yani. on dört üç M V P olup ciddi ciddi sadece benim taşıdığım bir maç da var. Ama o maçı kayda almamıştım. Oynayalım hemen. Yok abi oynamayalım ya. Bende üç K gold var. Dalmayalım be. Çelik yüreğimi alayım. Bir alayım da öyle geleyim fight'a. Gold diff yok ya. Yani takımlar aslında beraber o kadar üstün değiliz yani. Şakaya gelmez bu maç. Kate'i yakalayalım hemen. Lan oraya kaçmadın mı? Bir tane daha flash'ın mı var senin? Yokmuş. Güzel. Lee Sin'e bir bakıyoruz. Lee Sin paşam aşağı taraflarda. Swain'e bir dive atalım hemen. Hazır Volibear'ımız varken. Ultiyi çakayım şuraya. Gel bakayım buraya. Adamlar base döndü, çıkmamız lazım. Lee Sin Irelia geliyor. dörde üç kalmaya gerek yok. Ultim yok. Golemin var mı? Varmış. Hadi çalalım onu. Kennen var. Ya Irelia aşağıda. Bana Lee Sin gelebilir. Kate de gelmiyor. Aslında burayı alabilir miyiz? Çıkalım ya. Boşver. Irelia'yı gördüm. Hadi sıkıştıralım onu. Bizimkiler kesti zaten. Seriden base'imi döneyim. Ayakkabımı alayım. Sonra Haşmetli Hydra'yı alayım zaten. üç item olduğu zaman. Of, dönemiyoruz ya. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Lan boka bastı. <laughs> Ultim boşuna gitti. Oh ne kadar huzurlu bir maç ya. Önceki iki maçıma göre. Aman ha, önceki üç maçıma göre hatta. İkisi S V P. Bir de Kindred, Kindred S V P oyunum var. Ondan sonra zaten oyunu sildim. <laughs> Cinlerim tepeme çıktı çünkü.
Maçlar o kadar kritik ki arkadaşlar. Yani gold olarak öne geçseniz bile bir tane andavalın biri hata yapıyor. Size eksik bırakıyor falan. Sonra onun peşine birisi de takıldı mı iyice eksik kalıyorsunuz derken oyun kapanıyor. Çok zor ya, bu bir takım oyunu. Yani ve çok kritik. Map çok küçük, şeyler çok küçük. Çok alışmışım. Yani hiç kayya bak, bir tane damga eksiye gitmeden imparatorluk oldum geçen sezon. Bir tane damga bak. Bir tane damga negatif gitmedi ya. <laughs> O kadar ona alıştım ki şimdi böyle oynuyorum oynuyorum ve damgalar düşüyor ya. O kadar anlamsız geliyor ki oynamak. Yani hayatsız <laughs> olmak gerekiyor gibi geliyor arkadaşlar. Yani yüz seksen oyunda imparator olam olduk. Şimdi altmış oyunda hala Diamond üçüz. Diamond iki olacağız işte. İki maça galiba. <sighs> Zor kardeşlerim zor. Allah hep Allah hepinize sabır versin. Gerçekten. Yani bu oyun bu oyun insana sabrın önemini sabrın önemini öğretiyor diyemeyeceğim. Pek sabırla beklemiyorsun ama yani sinir olmamayı konusunda tecrübe sağlıyor mu dememeliyiz. Aslında sağlamıyor. <laughs> Daha çok sinirli bir insan haline getiriyor. Sabah uyanıyorum. Ne bileyim mesela, yani biraz da sohbet gibi olsun video. Yani gençler mesela bak, yani kız arkadaşımla buluşacağım cumartesi günü. Abi sabah kalktım, bir iki oyun girdim, tamam mı? Sezonun ilk günleri. İşte Diamond üçe direkt çıkmışım. İşte oyun diyor, sunucuda elli ikincisin falan diyor, böyle mavi gösteriyor. Bir hırslandım böyle, tamam mı? Ulan kimse de master değil. Sonra kaybettim böyle kazanacağımız maçta. Aa, baronu çaldık. Harika. <laughs> Önünü sikeyim ya. Neyse, muhabbete şeye gelelim. Yani oyun girdim, üç oyun. Abi şey yapasım gelmedi. Dışarı çıkasım gelmedi. Dedim ben buluşmak istemiyorum. Ben dedim oyun oynayacağım falan çocuk gibi. Sonra bitirip bir kavga bir şey. Allah. Sonra bir oyun daha girdim, kaybettim. Sonra dedim ben ne yapıyorum ya? Bu oyun ne dedim ya? Bu oyun hayattan önemli mi dedim ya? Aman dedim boş ver. Kapattım ekranı çıktım. Sonra akşam geldim, birkaç oyun oynadım. Kazandım kaybettim kazandım kaybettim işte.
Ah, Kennen bastı ultiyi. Allah Allah. Adamlar doğdu. Devam et. Bro M S M S yazmış. M S mi girdi kardeşim? Arkadaşlar yani işin özü bu oyun, yani biraz hırs yaptığım zaman, kaybettiğim zaman ben çok çok aşırı tepki veriyorum ve gerçekten günümü de zehir ediyor. Yani beni daha agresif bir insana haline getiriyor. Ben agresif bir insan değilim. Yani insanın modunu düşürüyor ya. Ha bak önceden önceden kazanıyordum. Kazandığım zaman çok zevk alıyordum. İşte kaybettiğim zaman da çok sinir oluyordum. Ama şu an kaybettiğim zaman sinir oluyorum ve kazandığım zaman mutlu olmuyorum arkadaşlar. Yani bu da işin sonunda oyundan tiksinmeni sağlıyor. <laughs> Yani nasıl yorumlar gelecek bu maçtan sonra bilmiyorum arkadaşlar da. Üçüncü ejderimizi alalım ya. Lee Sin sağ taraftan mı gelecek? Lee Sin gelmeyi bile denemiyor. Niye denesin ki adam? otuz altıya on altı. Ama baronu baronu çalmasam, oraya gitmesem ne olurdu kim bilir. Orada maçı çeviriyorlardı ibneler. Ama zor. Yani Thresh ben varken zor. Xayah da kötü değil. Teemo da osursa vuruyor zaten. Vay vay Lee Sin'e bak. Reis pusmuş be. Yavrum Teemo'yu kesecekti, kesemedi. Tüh. Nasip değilmiş. Gel bakalım İrelia. <clears throat> Oyun biter mi? Dakika on altıda geçmiş. Da minyon yok ya orada. Öl lan öl. Öl. Çık çık çık. Adamlar doğdu oğlum. Ama çok güçlüyüm ya. Gel bakayım. Gel buraya gel. Gel. Oh ver yükümü. Ver sen de. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Of çok zor maç ya. Tıklaya tıklaya sağ tık yapa yapa oyun kazanıyorum. Bayağı zor.
Oy oy, Cannon'a bak, ne güzel tuttun oyunu. Allah Allah. Evet, telefon çıldırdı beyler. F P S yedi, yirmi altı falan. Antalya sıcağı. Canon ultisiyle Volibear'ın ultisini kaldıramadı telefon. <laughs> Çok iyi. Bu da telefonun iyi hali ha. Yani üst üste üç dört oyun, beş oyun gir. Telefon kafayı yiyor. Zor ya yani. Zor. Zordur zor gerçekten. Hadi bakalım kesin. Yere yakından korkacaksın ha. Teemo ile Cannon'a bak sen. İkisi de <laughs> ikisi de aynı kafada oyunu pert etmeye çalışıyorlar. Bence kadime gerek yok ya. Gelin barona. üç inhibitörleri açık zaten. Ben <laughs> Teemo'ya bak. Mantarları yanlış yere atmışsın Teemo. Yukarıya atman lazım. Sal kademi. Sal sal. Direkt baronumuz var. Dümdüz yürüyeceğiz. Bitecek oyun zaten. G G. Garen oynadık evet. Oo, Garen'e atmış.